Gerçi arif olan anlar kısmını da söylemek istemiyorum artık. Geçen Facebook'ta bir şey izledim. Allah, adam diyor ki arif olan anlar. Ne anlamamızı istiyorsun beyim? Demek istiyor ki bizim işte filanca hocamız risalet ve nübüvvet göreviyle buluşturuldu bu sıralar. Onun risalet ve nübüvvet görevini üstlenmekte olduğunu iyi bilin ve ona gereken ihtimamı gösterin diye başındaki adama Resul ve Nebi muamelesi gösterilmesini istiyor. Arif olan anlar. Öyle arif olmaz olsun ve anlamaz. Hiç kimseye nübüvvet görevi verilmiş değildir. Hiç kimse Hazreti Muhammed'den sonra ne Resul'dür ne de Nebi'dir. Böyle milletin imanını, itikadını allak bullak etmenin bir alemi yok. Siz alim olun önce, arif olursanız da olur, olmasanız da olur ama alim olun. Yani doğru bilgiyle, doğru bir e, donanımla inşallah yüreğinizi, beyninizi, kalbinizi e, inşa edin. Yüreği, kalbi vahiy ile inşa olanların Allah'ın izniyle dünyası da mamurdur. Ahireti de inşallah cennetle neticelenecektir. Dua ve niyazım budur.